Burak Aygün ile gerçekleşen çok keyifli röportajımız ekranlarınıza geliyor.
Business Time ekranlarından herkese yeniden merhaba değerli izleyenler. Stüdyomuzda Burak Bey var. Kendisiyle e-ticaret üzerine konuşuyor olacağız. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki 1996 Samsun doğumluyum. Muğla Üniversitesi Turizm İşletmeciliği mezunuyum. Marmaris'te de ikamet ediyorum.
Çok memnun olduk efendim. Peki sektöre girişiniz nasıl oldu?
2018 yılında sektörün gelişmesiyle birlikte e-ticareti araştırmaya başladım. Bu sayede de YouTube üzerinden videolar izlemekle meşgul oldum. Bu şekilde de e-ticarete başlamış bulundum.
Peki e-ticaret nedir?
E-ticaret ürünü geleneksel yoldan değil de artık mobil yoldan, online yoldan ürünü satmaktır. Bu şekilde tanımlayabiliriz kısa ve öz olarak.
Peki sanıyorum bunların stoklusu, stoksuzu varmış. Bunları da açıklar mısınız?
Tabii ki. Öncelikle biz Amazon altyapısında satış yapıyoruz. Amazon'da stoklu ve stoksuz ticaret modelleri var. Bu da gelişmekte sürekli. Yani bugün bu bir model olmayabilir ama ileriki dönemde yeni yeni modeller de çıkabilir. Şu anda stoklu ve stoksuz güncel olarak çok artış göstermekte. Stoklu ticaret aslında üreticilerin yer aldığı, yapmaya çalıştığı bir ticaret yöntemi. Stoksuz ise işte tüm herkesin yapabileceği, farklı bir yerden ucuz bir pazar yerinden ürünü alıp pahalı bir pazar yerine satmak.
İkisinin de avantajları ve dezavantajları var. Bunlar nelerdir?
Stoklu ticaretin aslında avantajı şu, ürün sizin markanız oluyor. Markanızın patenti oluyor. Bu sayede yarın bir marka değeri kazanmış oluyorsunuz. Dezavantajı ise eğer başarısız bir grafik ortaya koyarsanız ürünlerinizin satmama ihtimali olabilir. Bu lojistik olarak zarar olabilir. Ürün üretimi olarak zarar olabilir. Bu da stoklu ticaretin dezavantajı. Stoksuzda ise şimdi bizim bir marketplace'imiz var ve bunun kuralları var. Bundan dolayı stoksuz yaptığımız ticaret yöntemi, yani ucuz pazardan ürünleri alıp pahalı pazar yerine satmak kurallarıyla örtüşmüyor. Stoksuz ticaretin tek dezavantajı bu olabilir.
Kullandığınız pazar yerini diğerlerinden ayıran fark var mıdır?
Pazar yerimiz diğer tüm pazar yerlerine göre, tüm firmalara göre, şirketlere göre çok çok trafik alan bir şirket. Yani Amazon dünyanın en büyük şirketi. Biz de burada satıcıyız ve şirket olarak da satıcı olmayı öğretiyoruz aslında kişilere.
Peki e-ticaretin avantajları neler?
E-ticaretin avantajları şu, yani ben laptopumla bir internet bağlantısı ile dünyanın her tarafında bir ticaret yapabilirim. Bir kazanç elde edebilirim. Bu avantajı bence çok önemli.
E-ticarete girmek isteyenlere tavsiyeleriniz var mı?
E-ticarete girmek isteyenlere tabii ki tavsiyem var. Bir, sabırlı olmalılar. Çünkü Geleneksel ticarette bir dükkan açıyorsunuz. Hemen iş yapıyor musunuz? Yapmayabilirsiniz. Kiranız ödenebiliyor mesela ama bizim e-ticarette yine çok çok az giderle bir dükkan açabiliyorsunuz ve bu dükkan 24 saat hizmet veriyor. Sabırlı olunursa çok çok başarılı olunur. Yani bu meslek diyelim buna. E-ticarette bir satış becerisi bir yılda kazanılabiliyor. Bir yıl içerisinde o platformun, Amazon platformunun gerçekten ustası haline gelebiliyorsunuz.
Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle bizden ayrılmayın.